Ve büyük sürpriz arkadaşlar, burası açılıyor. Evet, buraya bu şekilde açıyorsunuz ve buradan isyanınızı yapıyorsunuz. Canınızı fırlıyorsunuz, O T A V P alıp komutçunun ağzını vuruyorsunuz. Şimdi selamlar millet, ben Alfa. Bugün sizlerle beraber H K G haritasının tanıtımını yapıyoruz. Bütün sırlarını sizlere gösteriyoruz. Yanımda Saiso var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Saiso görebileceğiniz gibi map'in yapımcısı abi. Ee, bize şimdi map'in gizli yerlerini falan anlatacak. İstersen ilk önce kaçak yerinden başlayalım. Bu arada size hemen videonun başına göstereyim. Belki merak ettiğiniz bir nokta olabilir. Şuradaki şu şeyin açılışını da öğreteceğiz size. Bu şeyin açılışına özel bir like patlaması beklerim abi. Şu şeyin açılışı gerçekten neredeyse kimse tarafından bilinmiyor. Tamam abi. Şimdi istersen başlayalım. Önce hücreden başlayalım. Hücrenin kapısını bir dakika açalım da hücrenin kapısını.
Hem gel sen benim yanıma. Hani iki numara yapsın.
Bu arada sunucu şu anda bizim eski sunucumuz. Yani reklamlara itibar etmeyin. Reklamları yanlış. Geldim kanka yanına.
Şimdi e, kaçak yeri olan hücre bu hücre. İki tane hücre var zaten. Kaçak yerimiz burada. Bunun üzerine gelince açılmaz. E'ye basınca açılıyor.
Evet. Ben kaçayım istersen.
Sonra aynen sen kaç.
Diğer hücrede hiçbir şey yok arkadaşlar. Buradan sona doğru gidiyorsunuz. Buranın sonuna doğru yürüyorsunuz. Ve buraya geliyorsunuz.
Sadece bir kişi kaçabiliyor.
Elinizde Zeus oluyor. Tabii ki bir kurşun oluyor. Bu sunucunun ayarları bozuk şu anda. Bir Zeus'unuz oluyor. Ee, benim bir taktiğim var kanka. Onu göstereyim isterseniz. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğinizi tabii ki C T biliyor. Yani direkt buraya sıkmak isteyecek. İki yönteminiz var. Birincisi şuraya gidip rampadan hız alıp isyan atmak. İkincisi ise şuradan hızlıca atlayıp şurada bir tane bomba var. Bakın. Şurada bir bomba var. Ve bu kutunun içine girebiliyorsunuz. Bu bombayı alın arkadaşlar. Tabii ki fazla seri olmanız lazım bunu yapmak için. Bu bombayı şuraya atalım. Şöyle. Çaprazlama atıyorum ben genelde. Gördüğünüz gibi o şey açılıyor. Şurada bir şey açılıyor. Şimdi şurada bir yerde, tam olarak şurada. Zaten modelden belli oluyor ufaktan. Burada da bir tane P iki yüz elli var ve bu, bu P iki yüz elli ile ve Zeus'la isyan atabilirsiniz bence. Ee, Zeus da zaten bildiğiniz gibi C T'ye tek atıyor. Ayrıyetten P iki yüz elli ile de bayağı bir iş çıkarabilirsiniz yani. Bayağı işinize yarar diye düşünüyorum bu P iki yüz elli. Evet kanka.
Biraz yetenek gerektiren bir şey ya. Hani oradan bunny hızını alman falan.
Aynen şimdi çünkü C T de size buradan bakabiliyor.
Hani şey de yapılabiliyor. E, heh,
Şöyle gösterelim.
onu da göstereyim istersen onu da hani nereden gelindiğini, C T'nin nasıl baktığını.
Onu da gösterelim kanka. E, şurada bir tane portal var. Ben girebiliyorum şu anda. Sadece C T'ler girebiliyor bu portala. Şöyle gördüğünüz gibi girdim ve buraya doğuyorum. Burada bir tane Negev var. Daha Negev zaten artık işlevsiz bir silah oldu.
Negev işte şeyden sonra ya. E, ne- aynen.
He, o güncellemeden sonra işlevsiz oldu zaten. Böyle ilk yirmi kurşun falan sağa sola gidiyor.
Ya o yüzden bence genelde portala, e, pardon portal diyorum. Genelde rampaya atlamanız daha mantıklı bir seçenek olabilir. E, ayrıca şuradaki bombanın dışında da şurayı açmanın bir yöntemini buldum ben Science. Onu göstereyim mi?
Allah Allah, merak ettim.
Şimdi şurada arkadaşlar.
He. <laughs>
Bak bak burada şimdi bura arkadaşlar normal, neydi bunun ismi?
At yarışı.
At yarışı. Bu arada at yarışına geçmek için şöyle zıplamanız lazım. Bu taktiği vereyim de. Hani genelde kimse başlayamaz. Böyle takılırlar. Space'e basmanız lazım başlamak için. Şu duvarın arasında bir tane boşluk var dostlar. O boşluğa geçeyim ben bir. Şuradan C T R L Space'e kombinasyonunu basmamız lazım. Biraz zor. Ah yapamadım. Ah hayır. Ya beni grevle.
Evet, tanrılar <laughs> bir anda.
<laughs> Neyse. Neyse işte oluyor arkadaşlar. Sonuçta buraya ya merdivenden gelirsiniz ya da buradan zıplayıp gelebiliyorsunuz. Şuradan o duvar aralığında bir tane boşluk var. Ve burada bir tane smoke var. Bu smoke'la ne yapacağınız size bağlı. Gördüğünüz gibi buradan da yeşile geçtik. Yani şu yeşille sarı arasında bir geçiş var. Bu smoke'u ya isyan için kullanırsınız ya da şuradaki düğmeye isabet ettirirseniz düğme açılıyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi açılıyor.
<laughs>
<laughs> Bunu da ben keşfettim kanka. Bayağı işe yarıyor. Zaten bizim sunucumuzda isyan menü var. Oradan da bir türlü açarlar, bomba alırlar, açarlar falan. Burayı açmanın iki türlü taktiği var yani silahsız bir şekilde. Ya da böyle uçarsınız, hook falan atarsınız E tuşuna tık. <laughs> O da ayrı bir konu. Evet. E, o zaman ne kaldı kanka? Map'in aslında çok gizli bir yanı yok. Ben oyunları tanıtayım istersen ya. Oyunlar çok fazla çünkü.
Oyunları göstermiş. Saklambaçta saklanılacak yerleri falan filan. Hepsini gösteririz ya şimdi.
Aynen gösterelim kanka. Şimdi ilk önce lazeri gösterelim. Lazer e, çoğu haritada olmayan bir oyun ve burada var. Bu haritada görebildiğiniz bütün jailbreak oyunları neredeyse var dostlar. Hatta ipinden tutun. Bakın ip bile var, bir de ipin ters hali var. Böyle yerden giden hali var. Bu oyun çok güzel. Ben bu oyunu çok seviyorum. Özellikle güzel yani. K Z'si var. Hatta şuraya çıkarayım sizi, bir arabasını falan görün. Gördüğünüz gibi iki tane kule, şey, kule var. İki tane kule şekli var. Ee, burada arabamız var. Burada havuzumuz var. Map bayağı büyük. Ama hani sırıtmıyor.
Gizli yerimiz falan da var.
Yani map sırıtmıyor abi. Gayet güzel bir şekilde oynanabiliyor yani. Şimdi şeyi gösterelim. Şu açılışı gösterelim mi? En sona mı saklayalım? <laughs> Şuranın açılışı.
En sona saklayalım. En sürpriz böyle.
En sona saklayalım.
<laughs>
Yani o zaman saklanabileceğiniz yerleri gösterelim. Kanka map yeni olduğu için, yani insanlar yeni yeni öğrendiği için bence şurası saklanmak için çok ideal. Çünkü çoğu kişi burayı bilmiyor. Yani ben şuraya saklanarak sonlara çok rahat bir şekilde kalıyorum yani. Bura gayet güzel bir yer bence. Bura, buraya saklanabilirsiniz.
Aynen, aynen.
Hatta hatta şöyle söyleyelim. Bura kapalı olsun. Bir arkadaşınızla anlaşıp burayı kapatabilirsiniz ya da lazeri kendiniz yapıp bitirebilirsiniz. Bura kapalı olduğu sürece korumanın ya da komutçunun hiç aklına gelmez burası. Yani çok daha güzel bir şey yapmış olursunuz bu taktikle.
E, onun dışında şu kutuyu gerçi herkes biliyor ama <laughs> şöyle.
Artık anladılar aynen.
Aynen anladılar, hani burada bir saklanma yeri olabilir.
<laughs>
Yeni bir komutçuysa insan. Burada bir oyunumuz var. İşte rulet. Bildiğiniz rulet arkadaşlar. Bu da güzel bir oyun. Ya map'te her türlü oyun var ya. Hani vallahi eline sağlık Science. Her şeyi koymuşsun.
Eyvallah. Yani bir buçuk ayın emeğini gayet güzel aldım. Bak aslında şey var. Ben bir kere saklambaç oyununda kendi e, bulduydum. Gel bak kulenin yukarısına çık.
Bu arada kuleye hızlı çıkma taktiğini de gösterelim.
Şimdi
Arkadaşlar şöyle dayanıyorsunuz. A ve S tuşuna aynı anda basın, yere bakın. Gördüğünüz gibi bayağı hızlı bir şekilde.
normalden daha hızlı çıkıyorsun. Bak şimdi.
Normalden iki kat daha hızlı.
Bizim bu Mevlana döner oyunu var ya. Bu ortasını normalde geçilmiyor. Ama ben biraz düşük tuttuğum için buradan biraz bunny kasıyorsun.
Evet.
Böyle geliyorsun. Tabii ben şu an biraz yapamadım.
Ya becerilebilir bir şey.
Heh. Aynen. Bak buraya geliyorsun.
Hayda.
Bir dene gelmeyi.
<laughs>
Bak buranın üzerinde duruyorsun.
Ben bir deneyeyim dostlar.
Gel istiyorsan.
Orada durunca ne olacak peki?
Orada durunca ben bir kere saklambaç oyunu kazandım.
Ay şey benim bozuldu. Bir saniye bir saniye birazcık daha yapayım.
<laughs> Aa yaptı helal.
Durdum durdum durdum. Tamam. Oo bay bay.
Mesela burada son bir iki saniye kala.
<laughs> Manzara çok iyi abi buradan.
Aa, manzara cidden çok güzel. Son bir iki saniye kala bir de şöyle zıplarsın tam olur. Ben kazanmıştım iki kere böyle saklambaç oyununu.
Saklambacı buradan nasıl kazanıyorsun ama bak görmüyorlar mı?
Niye kazanıyorsun? Abi genelde hani aim'ini şu kafada tuttuklarında şu an sen gözükmüyorsun bak şu açıdan.
Hmm. Bence bu neyde işe yarar biliyor musun?
Bir de hani genelde
Zombide. Bak zombi oynatılırken bu oyun, bak bu taktik efsane.
zombi abi efsane bak o da olabilir.
Şurada durabilirseniz gayet güzel bir taktik. Yani e, burayı her türlü kullanabilirsiniz ya.
Tutturamazlarsa bir de durmayı.
Bütün map'i görüyorsunuz buradan. Süper bir şey. Süper bir taktik. E, sonra renk oyununun bir taktiği var. Onu da gösterelim. Sen oyunu başlat kanka.
He Bugu. Dur ben başladım.
Aynen bug'u. Bug var bir tane. Şöyle buraya yapışırsam dostlar.
Şöyle kapatayım da camı.
Şu kapıya yapışırsam şöyle. Sen başlat kanka oyunu.
Başladı.
Gördüğünüz gibi yere düşmüyorum. Burada bir bug var. Komutçu bilmiyorsa bu bug'u yapmaktan çekinmeyin abi.
Yani komutçu aynen yasaklamadığı sürece.
Aynen. Yasaklamadığı sürece. Tamam kapıyı aç çıkayım kanka. Ya burada bu şekilde dostlar. Rampadan hız alıp güzel yerlere gidebiliyorsunuz. Epey güzel yerler var. Hayda. Science.
Ne oldu? <laughs> Tamamdır.
Tamam. Ee, şimdi buradan rampadan bayağı hız alabiliyorsunuz. Bu hızla yap- ne yapmak istediğiniz size bağlı. Şöyle kenarlara çarpmadan hız alın.
Şey yapılabiliyor aslında. Hani bununla gidip isyan bile yapabilirsin. Hani başlangıçta sen dedin ya.
Ya mesela şuradan Zeus'u aldın. Elimde Zeus var. Birazcık hızlandım. Hızlanırken zaten vurmaları çok zor korumaların. Şöyle gittim.
Yani Zeus'a vurdum yani, hani gayet kolay bir isyan bence. Eğer güzel bir Zeus tutturursam. Ya bu rampa bayağı işinizi görür diye planlıyorum.
Havalanıp aynen kafesin üzerinden kapıyı da açabiliyorsun. Ben birkaç kere böyle de açmıştım.
Aynen, havalanmak da var. Mesela şöyle bir şey.
Bir dene istiyorsan.
Bir deneyeyim ama birazcık zor.
Yapabilirsin.
Ee, hız alamıyorum. Bazı arkadaşlar bunu bayağı kalkıyorlar bundan.
Aha.
Bu rampadan. Ben güzel kalkamıyorum.
<laughs> Biz kolsuzuz.
Yani şuraya kadar kalkabiliyorum. Şuraya da kalkmaya ihtimaliniz var.
<laughs>
Birazcık alıştırma yaparsanız. Hatta e, şu silah odasının içine falan geçiyordu kanka rampadan uçarak.
Aynen öyle yapanlar da vardı.
Ya bildiğiniz silah odasının içine girebiliyor. Şu silah odası şurası.
O da hani çok iyi banici falan olmak gerek abi. Kolay bir şey.
Ya abi her şey alıştırmayla ya. Ben kendimi C T'de geliştirdim. Siz kendinizi T'de geliştirirseniz çok güzel şeyler yapabilirsiniz yani. O zaman ee, yavaş yavaş sona doğru gelelim kanka. Şu gizli yeri gösterelim.
Gelelim sürprize.
Evet.
Şimdi içinde bir ne var? Önce bir no clip'e girip
Bu arada efsane bir saklanma yeri göstereceğim. Bekleyin. Tamam, sen göster kanka.
bir no clip'le gel istiyorsan içinde bir ne var gösterelim.
Aynen, noclip'te bir içerisini gösterelim. Yazamadım. Dostlar burada bir tane Auto A W P, Scar yirmi, bir tane Negev, iki tane de can doldurma barı var. Ya buradan canınızı fullleyip
Bunlar kırkar kırkara falan dolduruyordu. Hani her türlü buraya geldiniz mi yaşarsınız yani.
otoyla falan. Aynen, buraya geldim mi yaşarsınız abi.
Ama nasıl?
O kadar açık ve net. Gel çıkalım buradan. Ee, şimdi ben açmayı deneyeceğim. Şimdi arkadaşlar bunu açmak için iki tane gizli buton var. Bunları kullanmamız lazım. Birincisi burada. Ya butonu göremezsiniz, gizli buton. Şöyle şöyle ben hem E, E tuşuna tıklıyorum, hem Space'e tıklıyorum, hem de buralara bıçak sallıyorum.
Ama aynen. Bak zaten üzerine gelince böyle bir çıkıntı var. Bak şu köşeye bir git. Bir çıkıntı var orada.
Evet sanırım. Neyse siz bu şekilde ya bıç, bıçakla E'ye basın.
Oraya e, bıçak atıp F'ye bas.
Yeter yani. Hani bir iki bıçaklayıp E'ye basın.
Sonra
Ben o şekilde yapıyorum. Öyle butona falan dikkat etmiyorum. İkinci yerse burası arkadaşlar. Buraya da aynı şekilde şöyle bıçaklayıp E tuşuna tıklıyorum. Bir de Space'e falan tıklıyorum. Yeterli bence.
ve büyük sürpriz.
Ve büyük sürpriz arkadaşlar, burası açılıyor. Evet, buraya bu şekilde açıyorsunuz ve buradan isyanınızı yapıyorsunuz. Canınızı fırlıyorsunuz. Auto A W P alıp komutçunun ağzını vuruyorsunuz. Şimdi benim gizli yer dediğim nere biliyor musun şimdi? Saklambaçta kesin kazanacak yer. Şimdi burayı çok fazla insan bilmiyor ya.
Hı.
Aynı, aynı, aynısını yap kanka. Arkadaşlar bakın, ay, arkadaşınızla anlaşırsanız burayı aç kanka.
Ha dur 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 bakayım bir.
Tersten mi yapıyorsun? Yok, aynı şekilde yapıyorsun galiba. Gene açtığın gibi yapıyorsun.
Kapandı mı?
Açtığın gibi yapıyorsun.
Ha dur baştan dur bakalım. Hani onu ben de bilmiyorum.
Aynen.
Map'in yapımcısı benim, ben bilmiyorum.
Ben ben yaptım abi. Ee, kapı geri kapanıyor arkadaşlar. Yani kapıyı açtığınız gibi yeniden de kapatabiliyorsunuz.
Dur hemen yapıyorum.
Arkadaşınızla anlaşıp. Şu anda kapanacak kapı. Science yapıyor şu anda. Gördüğünüz gibi kapı kapandı abi. Saklambaçta kesin kazanırsınız yani. Komutçu bilmiyorsa burayı açmayı.
Aha aynen.
Aynen. Hatta ben sana bir şey diyeyim mi? Ben buraya isyan elinde komut koruma kitlemiştim.
Koruma burada adamları vuruyordu.
<laughs> Koruma kilitledim.
Korumayı kilitlemiştim. Gerçekten karlı kilitlemiştim hatta.
<laughs> Tam isyan oldu.
İsmini de hatırlıyorum bak. Neyse. Ee, o tamam, sağ ol kanka. Yani map bu şekilde arkadaşlar. Bu map e, birkaç tane sunucuda var. Galiba Science satmıştı. Bizim sunucumuzda da var. Bizim sunucumuzda aynen.
E bizim sunucumuzda zaten aktif olarak oynanmıyor.
Aynen, aktif olarak oynuyoruz. Biz diğer sunucular çok fazla aktif oynamıyor. Darısı diğer sunuculara. Ee, benim çok beğendiğim bir harita. Hem de Türk yapımı olduğu için de e, Türk jailbreak'ine uygun. Hani yabancı jailbreak'lerde genelde bunny falan olmaz. Bu bunny'e göre tasarlanmış bir harita ve benim gerçekten hoşuma giden bir harita. Haritada olmayan e, pardon haritada olmayan oyun neredeyse yok ve biz çoğu oyundan da bahsetmedik. Hani şurada mesela e, şeyde ruletten bahsetmedik.
Rus ruleti.
İşte bu, bu neydi lan?
Bu da düz rulet, o Rus ruleti.
Ondan biraz mesela o düz ruleti, Rus ruleti. Diğeri Rus ruleti, bu düz rulet. Bu da fındık kıran falan, bayağı oyun var yani.
Aynen.
Gelip siz de görebilirsiniz sunucumuza. Sunucumuzun I P'si de açıklama kısmında mevcut. E, tekrardan videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oo, uçuyorsun kanka. <laughs>